Şimdi Üstad bana bu çok etkileyici geliyor. Üstad Ankara'ya giderken bin dokuz yüz yirmi iki yılında Ankara'ya giderken Kurban Bayramı'na bir hafta var. Şimdi bizim dersimiz de tam öyle bir zaman dilimine tekabül etti. Yani Üstad'ın Ankara yılları, biz oraya geldik. Üstad'ın e, meclise hitaben e, irade ettiği hutbeyi okuyacağız bugün. Kurban Bayramı'na bir hafta varken trenle Ankara'ya gidiyor Bediüzzaman Hazretleri. Ve ista-, istasyonda da üstadı mebuslar ve kalabalık bir halk e, kitlesi karşılıyor. Derse başlamadan bir latifesini de üstadın nakletmek istiyorum. Zamanın, değerli dostlarım, Siverek Mebusu Yüzbaşı Abdülgani Ensari Bey, e, Ye Bediüzzaman Hazretleri şöyle diyor, aralarında bir konuşma cereyan ediyor. üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü Kurban Bayramı arifesi Bediüzzaman Hazretleri Ensari'ye diyor ki, yarın diyor Said'in başını kesecekler. Yarın Said'in başını kesecekler diyor Bediüzzaman Hazretleri. Ensari elbette ki bu nükteyi anlamıyor, bizim de anlamadığımız gibi. E, inceliği anlayamadığım için nasıl olur efendim diyor Bediüzzaman Hazretleri'ne, telaş ediyor. Bediüzzaman latifeyi şöyle izah ediyor. Said kelimesi e, biliyorsunuz, Said kelimesi sinle yazılıyor. Başında baş harfi sin. Sin harfini atarsanız Said kelimesinden geriye ıyd kelimesi kalıyor. Iyd kelimesi de Arapçada bayram demek biliyorsunuz. Dolayısıyla Üstad şunu kastediyor, çok derin ve çok latif bir nükte. Said kelimesinin baş harfi, başı kesilecek derken baş harfi atılacak anlamında. Said kelimesinin baş harfi atılırsa diyor Bediüzzaman Hazretleri, geriye ıyd kalır, o da bayram demektir. Yarın Kurban Bayramı diyor Bediüzzaman Hazretleri. Evet, her Kurban Bayramı'nda üstadın adı olan Said'in sini atılıyor ve geride ıyd kalıyor. Yani üstadımız her Kurban Bayramı'nda kurban oluyor. Her Kurban Bayramı'nda başı kesiliyor Bediüzzaman Hazretleri'nin. İşte böyle bir nüktesi var üstadın. Öyle bir te- zamana tekabül ediyor. Bizim de böyle bir dersimize tekabül etti. Nükteye geri dönelim. Bence bu çok önemliydi. Yani bu beyannameyi, bu deklarasyonu tam da üstadın, bakın yüzüncü yıl, bir de yüzüncü yıllar çok önemlidir ya, bin dokuz yüz yirmi iki iki bin yirmi iki, yüz yıl önce tam da şu zamanda Bediüzzaman Hazretleri, tam da bizim içinde bulunduğumuz zamanda Bediüzzaman Hazretleri, bunu biz ayarlamıyoruz bakın, tevafuk, tam biz buraya geldik, bu noktaya geldik, bu derse geldik.
Bu metni okurken bakıyoruz ki biz Kurban Bayramı'nın arifesindeyiz. Bakıyoruz ki Üstadımız da Kurban Bayramı'nın arifesinde Ankara'ya gidiyor. Bu konuşmayı, bu beyannameyi vermek için, efendim bu konuşmayı yapmak için. Dolayısıyla bunun şeyi var, yani bir o tevaf, tevafukun bir önemi var, bu metni okuma noktasında bir önemi var. Bir de tabii Üstadımızın latifesinin de güzelliği var. Yani Said'in sinini atarsanız, sinini keserseniz, sinin başını keserseniz geride ıyt kalıyor, yani bayram kalıyor. Bayram kalsın geride inşallah Teala.